Ağlamadan, dillerim dolaşmadan, yumruğum çözülmeden gecenin karşısında, şafaktan utanmayıp utandırmadan aşkı, üzerime yüreğimden başka muska takmadan konuşmak istiyorum.
Bir sıkıntı var içimde, sokağın tavanı kadar.
Şehre neden esmer ve dölek yüzümle döndüm dağlardan? Kar vakti tarlaları kımıldatan soluğum niyedir? Sarmalasın vites dişlerini defneler. Nakışlar yok alnımda, neden? Ağlamadan, etimin iğneli beşiklerde bıraktığı izlere aldırmadan ve dibek taşlarında bırakıp sözlerimin kalıntılarını açıkça konuşmak istiyorum. Besbelli ki leşler koruyor şehrin bedenlerini. Göğsünün kafesinde yalnızca pasak biliyorsun. Korkutulmuş bir kızın yüreğinden fışkıran beyaz güvercinleri, sabahın köründe kalkan trenlerdeki nefret, her gün aynı kalafat yerine çekilmenin nefreti. Bunları, bütün bunları biliyorsun.
Ayrılıklar gelir çatar, gözüm ufuklara akar. Desen ki beline kadar, sokağın tavanı kadar.
Dağlardan dönüyorsun o sağır yamaçlardan. Çevik bacaklarını getiriyorsun, ne çiçek ne de ninni. Bozçayaktan poturun dağlarda ne güzeldi. Şehre varınca artık meşinler giymelisin. Daha esmer, daha kan kusturucu. Sen o baygın sevgilerin adamı değilsin. Sana yaşamak düşer çarkların gövdesinde. Bir demir kapıyla hesaplaşmaktan omzun çürümelidir. Bin çeşit güneşle ovulmalıdır gaddar ellerin. Yürü yangınların üstüne, kendi alevlerini de getir. Çarpıntısız dakikası olur mu devrimcilerin ki ölüm her yerde uyanıktır. Alestadır korkunun yardakçıları, tez kızaran güllerden kendini sakın, sevgiler ürkütsün seni. Aşk ayrı, aşktır diye geri geldin o çekiç seslerine, bıraktın vazgeçilmez ırmakları. Gönlüne kar yağdırıyorsa çocuk sesleri, yetsin. Dikkat et, hiçbir şey ıslatmasın namluları.
Desen ki beline kadar, sokağın tavanı kadar. Desen ki sevdin ne kadar.
Sokağın tavanı kadar.